Sayın seyirciler, Ekrem İmamoğlu Silivri cezaevinden mesajlarını iletmeye devam ediyor. Bu kez iş dünyasına seslenen İmamoğlu, "Kimse bana bir şey olmaz demesin. Bu hukuksuz akıl ayağınızın altındaki halıyı bir anda çekiverir" dedi. Silivri cezaevinde tutuklu bulunan CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, iş dünyasının temsilcilerine seslendi. Paylaşım, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı çalışmaları için açılan Cumhurbaşkanlığı aday ofisinden yapıldı. Biliyorum, işinizi, varlığınızı korumak istiyorsunuz. Biliyorum, kimseyle sorun yaşamak istemiyorsunuz. Biliyorum, yatırımlarınızı geleceğe taşımak istiyorsunuz. Biliyorum, ailenizi riske atmak istemiyorsunuz. Biliyorum, haksız, hukuksuz denetimlere maruz kalmak istemiyorsunuz şeklinde başlayan mesaj şöyle devam etti. Ama sizler de şunu çok iyi bilin. Bu ülkede hukuk, adalet ve demokrasi olmazsa bunların hiçbir garantisi kalmıyor. Kimse bana bir şey olmaz demesin. Olur. Hem de hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz şekilde olur. Bu hukuksuz akıl ayağınızın altındaki halıyı bir anda çekiverir. Susmayın, korkmayın, çekinmeyin. Bu ülke bu girdaptan eninde sonunda çıkacak. Millet iradesini ortaya koyacak ve bu ceberut akıl çekip gidecek. Gelin, ülkenin umutlarını yeniden yeşertecek bu demokrasi ve adalet devrimini birlikte gerçekleştirelim.